Geldik büyük finalin finaline. Sonunda büyük ödül için Davos'ta yarışacağım. Her zamanki gibi iddialı olduğum kadar heyecanlıyım da. Çünkü Türkiye için yarışıyoruz. Burada Yunanlara karşı yarıştık. Finale geldik. Finalde de 3 Türk olarak yarıştık. Bu bizim gurur kaynağımız. Ama Türkiye olarak Türkiye-Yunanistan savaşını kazanmamız lazım. Yunanlı kardeşlerimi seviyorum ama buradan galip geleceğim. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcutmuş. Bunu tüm Türkiye için, ailem için, bütün arkadaşlarım için, benden bunu bekleyen herkes için yapacağım. İşte şimdi hazırım büyük final için. Gidelim.
Çok iddialı bir yarışmacımız şu anda aşağıya doğru iniyor sevgili seyirciler. Taklacı Laskopat Ali Osman. 24 yaşında Ali Osman Şahin. Bakınız tekrar seyrediyoruz. Botunun altında kalıyor ama ona vız gelir. Bakın nasıl yüzüyor. 24 yaşında spor akademisinde son sınıfta okuyor. Ve şu anda yıldırım gibi çıkıyor Kurbağalı Dere'yi. Bravo! Bravo, bravo Laskopat Ali. Daha önceden de hatırlıyoruz kendisini. 1.10'la bitirmişti. Çok güzel bir derece yapmıştır. Bakınız birdenbire tahterevalli'nin üzerinde. Son derece dikkatli olması lazım. Hiç belli değil. Düneni geçti. Tavşan kaç. Sağ sol hareketler yapıyor. Son derece dikkatli. Laskopat harika, harika. Bravo. Pek de fazla bir şey kalmadı sevgili seyirciler. İşte birdenbire platform. Oktay ve Semih tavşan kaçta düşmüştü. Bu düşmedi ama nerede düştü? Bu defa hiç onların düşmediği yerde döner sermayede sularla kucaklaşıverdi. Evet, Laskopat Ali Osman gördüğünüz gibi düşüyor. Onu şimdi büyük bir heyecan içinde Dimitri Lefkopoulos takip ediyor. Ali Osman'ın büyük şansı var. 1.35, 1.36, 1.37 geliyor. Döner sermayenin üzerinde. Artık pek fazla bir şey kalmadı. Şu anda bakınız birinci döner sermayenin üzerinde. 2 ve 3'ten sonra butona basacak. Bravo Laskopat Ali Osman. Güzel, güzel, çok güzel, dengeli, fevkalade. 1.53.
Wipeout! Ah! Türkiye için, herkes için, benden bunu bekleyenler için.
Taklacı Laskopat Ali Osman.
Evet! İşte buradayım.
Nerede?
Burada. Ya düştüm ya.
Ay,
Oldu mu şimdi?